Nerede oğlum? Oraya
Aygın ya.
Niye? Buraya niye attın mesela şuraya?
Helal lan.
Neyse Deniz aldı eli.
Sulanmayan bir çiçek gibi sen bir yandasın.
Oo, bütün bıçaklar.
Yerinden olmuş yaprak gibiyiz.
Bak orada ya.
Düşüyoruz.
Helal.
Helal oğlum.
La vur onu, canı yok zaten.
Helal be.
Sorsan ama sen hiç olmamışız.
Hile. Hile. Hile.
Gördü.
Bir de B'den bakıyor galiba.
Adam görmedi ki, adam skillini attı.
Lan bura bura deme işte bir adam.
Oo. Ha, oyna oyna, ulti aç oyna. Ulti ulti ulti. Oy.
Farz et o fallar tutmadı. Yıldızlar barışmadı. Hiç yorulmadık öpüşmekten. Senle bir rüya gördük. Herkesin gözünde.
Helal lan.
Kimse bilmez ne oldu sahiden.
Hep önünde önünde. Hani o nerede? Uhu, biz bununla mı oynuyoruz Icebox'ta?
Ha,
Adam geldi lan.
Kanka öldüm amına koyayım. Nereye bakacağım şimdi?
Lan.
Ee, gelmeyecek abi.
Ha gayret beyler. Oo!
Beyler önümü açın. Benim önümü açsanız. Benim önümü bir açın kanka. Benim önümü bir açın kanka.
Helal lan.
Gibi ben.
Oyundan kopukluğa baksana. Kanka head yemiyor. Bir şey var.
Bana bak ya.
Sulanmayan bir çiçek gibi sen
Orada önünde. Hop.
Helal.
bir yandasın. Baştan Sorsan ama sen hiç
Kanka bu ne kanka?
Ananı yolunu sikeyim.
Farz et, farz et hiç tanışmadık.
Helal.
Buluşmadık hiç.
Jet mid yuk yukarı çıkalım.
O köşeden.
Bakalım
Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık.